Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere stokastik R S I indikatöründen bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kesinlikle atlamayın çünkü her saniyesinde bir detay var. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Yine TradingView'deyiz arkadaşlar. Şuraya stokastik R S I hemen çıkıyor zaten. Evet, bunu tıkladığınızda şöyle aşağıya bir ibare gelecek. Şimdi bunun çalışma mantığını anlatacağım sizlere. Aslına bakarsanız R S I ile birbirine çok benziyor ama R S I'ye göre biraz daha hızlı bize işlem imkanı tanıyor. Şimdi bunu günlükte, dört saatlikte, saatlikte herhangi bir zaman diliminde kullanabilirsiniz. Öyle bir zaman dilimimiz yok. Sıkıntı yok bu konuda. Şimdi ben her zaman günlükte gösterdiğim için size günlükte yine göstermeyi tercih ediyorum. Şimdi yine aynı R S I'de bahsettiğimiz gibi aşırı satım ve aşırı alım dediğimiz bir olay var. Üstler her zaman aşırı alımın olduğu yerler. Yani bugün baktığınız zaman buralar aşırı alım, şöyle üstler, altlar ise aş-, artık aşırı satım. Yani buraya kadar düşmüş, buradan yükselmesi gerekiyor. Veyahut da yukarıda aşırı artık bir alım gelmiş, biraz düşmesi gerekiyor. Ancak tabii ki her zaman tek bir indikatöre bakarak hareket etmemelisiniz. Başka indikatörler de, başka emareler de kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben kısaca videoda şöyle size stokastik R S I nasıl kullanırsınız hemen anlatayım. Şimdi stokastik R S I aşağı diplere düştüğünde standart bunun kullanımı dipten mavi çizgi turuncuyu aşağıdan kestiğinde size bir alım sinyali verir arkadaşlar. Şöyle hemen cetvelimi alayım. İşleme şurada girdiğinizi varsayarsanız hemen hemen size şurada yüzde yirmi üçlük bir kardan bahsediyorum. yüzde yirmi üçlük bir kar verir. Geliyorsunuz şimdi tepede, e, bu sefer tepede tam tersi mavi turuncuyu aşağı yönlü kestiğinde bu sefer de short, yani düşüş sinyalini veriyor bize. Tekrar söylüyorum, tek başına stokastik R S I size alım satım için, e, yeterli gelmeyebilir. Başka indikatörlere de bakın. Buradan da baktığınızda şöyle bir yüzde on sekizlik bir düşüşten bahsediyoruz. Tabi ilerleyen zamanlarda biz bu indikatörlerle birlikte stratejiler de oluşturacağız. Bunlar için de takipte kalın arkadaşlar. Şimdi devam edelim videomuza. Bakın yine dip, dipte bir örnek. Şurada. Evet. Şurada işleme girmiş olsaydınız hemen hemen yüzde otuz altılık bir kardan bahsediyorum arkadaşlar. Tabii ki şuna da bakmanız lazım. Trendleri de kontrol etmeniz lazım. Bir önceki videolarda trendler nasıl çizilir size göstermiştim. Yükselen bir trendte ise stokastik R S I'nin yukarıda olması çok bir şey de değiştirmeyebiliyor. Çünkü neden bakın. E burada düşüş vermesi gerekiyor ama düşüş verdikçe çıkıyor. Tabii ki bu bir uyumsuzluk aynı zamanda. R S I'da da ben negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzlukları anlatmıştım. Onun için de videolara girip orada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birkaç örnek daha yapalım. Mesela bakın şurada çok güzel bir tepe yapmış. Daha sonrasında mavi kesmiş. Şöyle almış olsaydık yüzde yirmi üç bir kardan bahsediyoruz. Geliyor yine burada dipte. Sonlara gelecek olursak şurada bir örnek var. Bakın burada kesiyor. Şurada. Kestikten sonra yüzde yirmi beşlik bir düşüş gerçekleşiyor. Az önce de söylediğim gibi tek başına stokastik R S I'ye bakarak işlem almamalısınız. Başka emareler de kullanın, indikatörler de kullanın. Ona göre işlem alın arkadaşlar. Stokastik R S I'nin çalışma mantığı bu. Bu videomuz bitti. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.